Seçilmişler, zaman şimdi. Evrende güçlü bir kuvvet hareket ediyor ve sizin şu anda burada bulunuşunuz tesadüf eseri değil. Allah sizi bu ana yönlendirdi çünkü yolculuğunuzda olağanüstü bir şey ortaya çıkmak üzere. Bu gerçeğe çok az kişi hazır. Ama eğer gerçekten seçilmiş biriyseniz, bunu ruhunuzda hissedeceksiniz. Sessiz bir yankı, zihinden geçmeyen ama ruhta titreşen bir çağrı, ilahi olan nihayet kalbinizin en derin feryadına cevap verdiğinde ne olur? Benimle kalın. Sonunda sizi güçlü bir vahiy bekliyor. Kaderinizin kilidini açabilecek ruhsal bir anahtar. Eğer bu çağrının sizin için olduğunu hissediyorsanız, bu videoyu şimdi beğenin, İlahi hakkım olanı almaya hazırım diye yorum yapın ve kanala abone olun. Bir ışık ve dönüşüm zinciri oluşturarak 10.000 aboneye ulaşmamıza yardımcı olun. Bu sizin anınız. Açık bir kalple dinleyin çünkü ardından gelen mesaj içsel gerçekliğinizi yeniden tanımlama gücüne sahip. Bu dönüşümün içinizde zaten başladığını hissediyor musunuz? Allah sizi çağırıyor, seçilmiş olan. Ve seçilmiş olmak bir unvan değildir. Ebediyet tarafından bırakılmış ruhsal bir işarettir. Kimse görmediğinde yürüyenin kutsal yüküdür. Yaralı olsa bile devam edendir. Sessizlikte bile inanandır. Hayatınızla devasa bir olay hizalanıyor. Sınavlar, gözyaşları, sessiz şüpheler. Her biri gelecek olan için bir basamak, ruhsal bir dövme ocağıydı. Bekleme döngüsü şimdi sona eriyor. Allah her duayı duydu. Her gözyaşına tanık oldu. Ve tam şu anda O en cüretkar hayal gücünüzü aşan lütufları düzenliyor. En eski hayallerinizin gerçekleştiğini hayal edin. İnsani başarılar olarak değil, doğrudan ellerinize teslim edilen ilahi armağanlar olarak. Bugün, bitmeden her şeyi değiştirebilecek bir şey almaya hazırlanın. Umutsuzluk vadilerini hatırlıyor musunuz? Yastığın tek sırdaş olduğu geceleri. İnancınız, bir hardal tanesi kadar küçük olsa da sizi ayakta tutan şeydi. Bu hasat zamanı, ödül hareket halinde. Kalbinizde bunun sizin anınız olduğunu ne doğruluyor? Yaklaşan lütuflar engin, devam etme cesaretinizle şekillenmiş. Evren işbirliği yapıyor. Ama size soruyorum, gerçekten almaya hazır mısınız? Aştığınız her engeli, üstesinden geldiğiniz her vazgeçme düşüncesini düşünün. Zafer kazandınız. Allah sizinle gurur duyuyor. Baskı altında nadir bir taş gibi yontuldunuz. Ve her engel, gücünüzü, bilgeliğinizi ve direncinizi şekillendiren ilahi keskisiydi. Yanlışlık olmadı. Yolculuğunuz milimetrik olarak hazırlandı ve şimdi vaat gerçekleşmek üzere.
Eğer bu gerçek içinizde yankılanıyorsa, ifade edin, cümlenizi yorumlarda bırakın. Başka bir ruhun bulmayı beklediği fener olabilir, Allah taşıdığınız yükü biliyor, görünmez mücadeleleri, kimsenin görmediği korkuları ve yine de direndiniz ve bu yüzden bugün tüm evren sadakatinizi yüceltmek için hizalanıyor. Sizi yargılayanlar, alay edenler, şüphe duyanlar tanık olacaklar. Dönüşümünüz halka açık olacak, serpilmeniz inkar edilemez olacak ve artık şüphe olmayacak. Allah'ın lütfu üzerinizdedir. Derin bir nefes alın ve bu gerçeği kabul edin. Zamanınız geldi. Bu yeni bir bölüm değil, bu bir ruh devrimi. Her şey sizi buraya getirdi. Ve şimdi, bu an, geçittir. Acıyla ektiniz, imanla sebat ettiniz. Şimdi, mucize yaklaşıyor ve bu gece olabilir. Bekleyiş sona erdi, seçilmiş olan, Allah sadece duymadı, o cevap veriyor. Uykusuz geceleri, yoğun bulutlar gibi dolaşan belirsizlikleri, dualarınızın boşlukta kaybolduğu hissini hatırlıyor musunuz? Tüm bu bekleme yolculuğu sizi tam da bu an için şekillendirdi. Gerçekliğinizin perde arkasında Allah ilerlemeniz için mükemmel anın goblenini dokuyordu. Ve şimdi o bu başyapıtı ışığa çıkarıyor. Hazırsınız, seçilmiş olan. Bekleme süresi ilahi amacını yerine getirdi. Hazırlanın, çünkü eşi benzeri görülmemiş bir göksel dönüşüme dalmak üzeresiniz. Bu basit bir manzara değişikliği değil, bütünsel bir yenilenmedir. Kalbiniz, ruhunuz, tüm yaşamınız yeni bir varoluş frekansına yükselecek. Peki, ya size Allah'ın sizin için açmakta olduğu en büyük hediyelerden birinin onunla doğrudan bir hat, samimi ve sürekli bir iletişim olduğunu söyleseydim? Yaratıcı ile rehberliğe, teselliye veya netliğe ihtiyaç duyduğunuz her an konuşabildiğinizi hayal edin. Bu herkese bahşedilen bir lütuf değildir. Ancak siz, en çorak anlardaki sadakatiniz ve güveniniz nedeniyle bu kutsal kanalla ödüllendiriliyorsunuz. Bu ilahi bağlantı aracılığıyla bilgeliğiniz ve anlayışınız genişleyecektir. Artık sadece kendi gücünüze bağlı kalmayacaksınız. Çünkü onun rehberliği her kararınızı aydınlatacaktır. Bu hediyeye güvenin ve sizi en yüksek potansiyelinize yönlendireceğini bilin. Her şeyin aktığı, kapıların zahmetsizce açıldığı ve evrenin her ayrıntıyı lehinize düzenlediği bir dünya hayal ettiniz mi hiç? Bu rüya yeni gerçekliğiniz oluyor. Ruhsal titreşiminiz yükseldikçe, evren en derin arzularınızın frekansıyla hizalanarak yanıt verir. Daha önce ulaşılamaz gibi görünenler, şimdi ulaşabileceğiniz bir noktada. Azminiz fark edildi. Daha önce uzak seraplar olan fırsatlar somut bir şekilde yolunuza çıkacak. Bu uyum tesadüf değildir. Bu ilahi bir düzenleme, değerinizin ve amacınızın bir takdiridir.
Bu lütfun en güzel yansımalarından biri bağlarınızda, özellikle de aile bağlarınızda tezahür edecektir. Sizi saran ilahi enerji o kadar güçlü ki uzaklaşmış olanları bile çekecektir. Şüphe duyanlar ışığınızdan etkilenecekler. Bu çekim fiziksel olanı aşar. Bu bir ruhların yeniden bağlanmasıdır. Aileniz sizi yeni bir anlayışla dinlemeye, görmeye başlayacak. Şimdi sizden yayılan güç, eski yaraları iyileştirmeye, kopmuş bağları onarmaya ve yeni bir birlik ve sevgi deseni örmeye yardımcı olacaktır. Alay edenleri, ihtiyacınız olduğu anda sırt çevirenleri düşünün. Şimdi bu ilahi uyanışta Allah onlara içinizde barınan gücü ve güzelliği göstermek üzere. Onların asla tasavvur edemeyeceği bir şekilde parlayacaksınız. Onların şüpheciliği sizin yontulmanızın bir parçasıydı ama şimdi siz doluluğunuza yükselirken onlar varlığınızın gerçeğine tanık olacaklar. Allah'ın gözleri her zaman üzerinizdeydi, seçilmiş olan. Her sınavda, her sessiz mücadelede O sizi gözlemliyor, koruyor ve tam da bu dönüm noktasına yönlendiriyordu. Altın gibi denendiniz, meydan okundunuz ve saflaştırıldınız. Şimdi O sizi anlayışınızın ötesinde şekillerde kutsamaya hazır. Belki de onun feryatlarınızı gerçekten duyup duymadığını merak ettiniz. Şunu tüm varlığınızın kesinliğiyle bilin. O her adımda sizinleydi. Ve bu lütufların tezahür etme zamanı geldi. Onun zamanlamasına, onun mükemmel planına güvenin. Yaklaşan armağanlar sadece ödüller değil, onun koşulsuz sevgisinin taşmasıdır. İşaretleri fark ettiniz mi? Tekrarlayan sayılar, anlamlı tesadüfler, sezgisel rehberlik fısıltıları. Allah, ruhunuzu duyurulan büyük dönüşüme hazırlayan ince ipuçları gönderiyor. Bugün, belki bu gece, her şey berraklaşacak. Bunlar sadece tesadüfler değildi, yükselişinizin yakın olduğunu gösteren ilahi fenerlerdi. Olağanüstü bir şey için seçildiniz ve şimdi an geldiğinde her işaretin ardındaki tam anlamı kavrayacaksınız. Tarif edilemez bir şeyin eşiğindesiniz ve bu gece her şeyi yeniden tanımlayan sıfır noktası olabilir. Taze fırsatlarla, yenilenmiş umutla ve sınır tanımayan bir potansiyelle dolu yeni bir çağ önünüzde açılıyor. Eski döngü sona erdi, yeni bir başlangıç için zaman şimdi. Fırtınalardan geçtiniz, iç ve dış savaşlarınızla yüzleştiniz ve şimdi bir yeniden doğuşun eşiğindesiniz. Eğer bu yolculuk kalbinizde yankılanıyorsa, bu sözlerdeki gerçeği hissediyorsanız gösterin. Bu videoyu beğenin, deneyiminizi yorumlarda paylaşın. Belki hayatımdaki bolluğu kabul ediyorum gibi bir ifadeyle ve kanalımıza abone olun. Güçlü bir ışık, iman ve dönüşüm zinciri oluşturmayı amaçlıyoruz.
Direnciniz, dayanıklılığınız ve sarsılmaz imanınız taçlandırılmak üzere. Allah, her şeyin yenileneceği yeni bir mevsime kapıları açıyor. Geçmişin hataları artık sizi tanımlamıyor. Eski pişmanlıkların yükü omuzlarınızdan nazikçe alınacak. Bu yeni çağa girerken bakış açınız dönüşecek. Fırsatları yeni gözlerle görecek, zorluklarla yüzleşmek için yeni bir güç hissedecek ve yenilenmiş bir amaç duygusu sizi şaşmaz bir pusula gibi yönlendirecektir. Olduğunuz kişiyi kucaklama ve sizi bekleyen hayata cesurca yürüme zamanı. Daha önce mühürlü gibi görünen kapılar usulca açılacak ve gelecek, hayal bile etmeye cesaret edemediğiniz olasılıklarla gözler önüne serilecek. Bu sizin parlama, her öğrenimi Allah'ın sizin için düzenlediği yeni başlangıçlara uygulama anınızdır. Zorlu mücadele dönemi geride kaldı, ufukta yeni bir şafak var. Allah yolunuzu hizalıyor, her adımı sizin için tasarladığı o muhteşem kadere doğru yönlendiriyor. Her görünürdeki sapma, her algılanan gecikme, sizi onun iradesiyle mükemmel bir uyum içine sokmak için daha büyük bir ilahi planın parçasıydı. Kendinizi kaybolmuş, yönden emin olmamış hissedebilirsiniz ama şimdi sis dağılıyor. Kendinizi onun planıyla mükemmel bir uyum içinde yürürken göreceksiniz. O sadece size yolu göstermiyor, o önünüzdeki yolu döşüyor. Yol daha pürüzsüz, seçimler daha net olacak ve yolunuz ilahi ışıkla aydınlanacak. Allah'ın iradesiyle uyum içinde yürürken her türlü anlayışı aşan bir huzur deneyimleyeceksiniz. Artık kafa karışıklığı veya sorgulama olmayacak. Bunun yerine tam olarak olmanız gereken yerde olduğunuz ve tam olarak yapmanız gerekeni yaptığınıza dair derin bir güven olacak. Kapıların ilahi zamanda açıldığını görmeye hazırlanın. Hayatınızdaki her şey mükemmel bir şekilde yerine oturuyor ve imanınızın ve sabrınızın meyvelerini toplamak üzeresiniz. İlerlemeniz uzak bir rüya değil, somut gerçekliğiniz oluyor. Tüm zorluklardan, tüm engellerden, tüm sabırlı bekleyişten sonra nihayet Allah'ın hazırladığı zafere girmek üzeresiniz. Mücadeleler sona erdi. Uğruna çok dua ettiğiniz ilerleme burada ve yaklaşan zafer hayal ettiğinizden daha büyük, daha eksiksiz olacak. Küçük bir başarı değil, kapsamlı bir dönüşüm olacak. Hayatınızın en büyük muhalefetle karşılaştığınız alanları ilahi bir patlama yaşamak üzere. Yeni fırsatlar, onarılmış ilişkiler, yeni bir başarı ve refah dalgası. Allah'ın vaatlerinin yerine geldiğine tanık olmaya hazırlanın. İlerlemeniz geldi ve en iyimser beklentilerinizi bile aşacak. Zaferin zaten sizin olduğunu bilerek güvenle ilerleyin ve zaferle birlikte şifa gelir. Şifa size doğru akıyor, hayatınızın her alanına nüfuz ediyor. Fiziksel, duygusal veya ruhsal olsun Allah tam bir restorasyon getiriyor. Bu sizin ilahi şifa mevsiminiz. Yaratıcının dokunuşu varlığınızın her yönüne bütünlük getirecek.
Zihniniz kaygıdan, stresten, sizi sınırlayan düşünce kalıplarından kurtulacak. Tam olarak ilerlemenizi engelleyen duygusal yaralar yumuşayacak, özgürlük ve parlak bir neşeyle ilerlemenize izin verecek. Bu ilahi şifa fizikselle sınırlı değildir. Bolca tezahür etse de, tüm varlığınızı kapsayan bütünsel bir şifadır. Bu şifayı kollarınızı açarak ve beklenti dolu bir kalple kabul edin. Allah sizi onarmaya hazır ve bu mevsimden her zamankinden daha bütün, daha eksiksiz ve daha canlı çıkacaksınız. Ve sonra netlik. Allah sizi yarattığı gerçek amacı, varlığınızın yegane nedenini ortaya çıkarmak üzere. Belirsizlik ve kafa karışıklığı zamanı sona eriyor. Ruhunuzun özlediği çağrı ortaya çıkmak üzere ve şüphesiz, dünyanın kuruluşundan önce Allah'ın sizin için hazırladığı kesin tasarımda yürüdüğünüzü bileceksiniz. Ve eğer bu mesajın herhangi bir kısmı kalbinize özel bir şekilde dokunduysa, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bu ilahi bağlantıyı birlikte güçlendirelim. Bu, kaderinizin berraklaştığı andır. Uzun zamandır dünyadaki yerinizi, gerçek görevinizi sorgulamış olabilirsiniz. Sürüklenme hissi şimdi yerini netliğe ve yöne bırakıyor. Allah sizi tüm yaşamınız boyunca bu an için hazırladı. Her deneyim, her sınav, her sevinç, onun kalbinize yazdığı o büyük çağrı için sizi şekillendirme planının bir parçasıydı. Amacınızı yaşamaya başladığınızda ezici bir huzur ve doyum hissedeceksiniz. Bunun için doğdunuz. Gerçekten ait olduğunuz yer burası. Artık tereddüt olmayacak. Onun her adımı yönlendirdiğini ve planının mükemmellikle ilerlediğini bilerek güvenle yürüyeceksiniz. Allah'ın lütfu hayatınızda bir okyanustur ve onunla birlikte her türlü ölçüyü aşan nimetler gelir. Ateşten geçtiniz, devlerle yüzleştiniz ve sadık kaldınız. Şimdi onun hak edilmemiş lütfu, bolluk dalgaları halinde üzerinize dökülüyor. Allah'ın lütfu sadece bir hediye değildir. Gerçeği değiştiren, sizi yükselten, iyileştiren ve daha önce aşılmaz görünen kapıları açan bir güçtür. Allah'ın lütfu liyakatle kazanamayacağınız, ancak size özgürce ve cömertçe verilen bir şeydir. Lütfu sizi asla hayal etmediğiniz yüksekliklere taşıyacaktır. Nimetler her yönden akmaya başlayacak ve ihtiyacınız olan her şeyin ve çok daha fazlasının sağlandığını keşfedeceksiniz. Allah'ın lütfu sadece maddi refah değil, aynı zamanda derin bir huzur, bulaşıcı bir neşe ve yenilenmiş bir amaç duygusu getirecektir. İlişkilerinizi, sağlığınızı ve geleceğinizi dönüştürecektir. Lütfu hayatınızın her kırık parçasına şifa getirecek, sizi yeniden bütün kılacaktır. İlahi lütuf selini almaya hazırlanın.
Yaklaşan nimetler, istemeye veya düşünmeye cüret ettiğiniz her şeyi çok aşacaktır. Ve şimdi seçilmiş olan bir mucizeler mevsimine giriyorsunuz, doğaüstü, yeni doğalınız olmak üzere. Hayatınızın her alanında olağanüstü olana tanık olmaya başlayacaksınız. Allah, insan mantığının ötesinde, her türlü bilimsel veya rasyonel açıklamaya meydan okuyan işler yapmaya hazırlanıyor. Bu mucizeler mevsimi sadece kişisel bir ilerleme zamanı olmayacak, aynı zamanda nesilleri aşacak bir etki zamanı da olacaktır. Deneyimlediğiniz şey, aileniz, topluluğunuz aracılığıyla yankılanacak ve hayal bile edemeyeceğiniz yerlere ulaşacaktır. Allah, sizi onun gücü ve sonsuz iyiliği karşısında derin bir vecd ve saygı içinde bırakacak şekillerde harekete geçmek üzere. Daha önce imkansız gibi görünenler günlük gerçekliğiniz olacak ve Allah'ın dönüştürme, iyileştirme ve onarma kapasitesine ilk elden tanık olacaksınız. Bu harikalar mevsimine girerken mali durumunuzda, sağlığınızda, ilişkilerinizde, kariyerinizde mucizeler bekleyin. En eski ve en ateşli duaların en şaşırtıcı ve mucizevi şekillerde gerçekleştiğini göreceksiniz. Hayatınız için Allah'ın mükemmel iradesiyle giderek daha fazla hizalandıkça doğaüstü sizin ortamınız oluyor. Ve büyük vahiy, tüm bu yakın dönüşümü destekleyen sır şudur: siz zaten layıksınız. Her zaman öyleydiniz. Özünüz ilahidir ve evren, Allah'ın emri altında sadece varlığınızın gerçeğine yanıt veriyor. Bu zorlamanız gereken bir değişiklik değil, izin verdiğiniz bir yeniden doğuştur. Bu, kendi ışığını tanıyan ruhunuzdur. Allah, varlığınızın her hücresine, varoluşunuzun her yönüne yeni bir yaşam üflüyor. Kendiniz hakkında bildiğinizi düşündüğünüz her şey genişlemek üzere ve her zaman olmanız gereken kişinin daha derin, daha otantik ve sonsuz derecede daha güçlü bir versiyonunu keşfedeceksiniz. Eğer bu mesaj ruhunuza derinden dokunduysa, beğenin, göklerin benim için hazırladığını imanla kabul ediyorum diye yorum yapın ve gelecekteki umut ve dönüşüm mesajlarını kaçırmamak için zil etkinleştirilmiş olarak kanalımıza abone olun. Unutmayın, seçilmişler. Dönüşüm zaten başladı.